Hamburger yeme yarışması. Ha? Hoş geldiniz. Let's go. Başlıyoruz. Hadi açacağım.
<laughs> Beyza kola içiyor.
Allah belanı versin. Sen, e, arkadaşlar şöyle çekil. E, evet başlıyor. Hı. Beni şu kadar açık mesafeden göreceksiniz. Bunun için üzgünüm. <laughs>
Ve bir de ağzımı gör.
Arkadaşlar e, e, kameranın önünden alıyorum maalesef. <laughs> Maalesef. Arkadaşlar bir ketçaba bakın.
<laughs> Mayoneze bakalım. Fışkırıyor.
Yalnız ekran arkadaşlar ketçap gibi bir şey olmuş. E, kusura bakmayın.
<laughs>
Şöyle sileyim arkadaşlar.
Hamburgeri ben önce bitirmem ama patatesden önce Beyza bitir.
Arkadaşlar bakın yiyorum.
Ben onun bu arada en yakın arkadaşıyım.
Evet. Yani benim tam tamına B F F. Yani Best Friend Forever oluyor. Şunu alayım arkadaşlar. Oradan hamburger yiyor gibi durabilirim ama aslında kola içiyorum. <laughs> Burada. Ya ben istemiyorum. Bunu anneme vereceğim.
Ondan patatesler gibi.
Arkadaşlar yarışmadan çekiliyorum. Çekil bakayım. Ya çekileyim. Ben bu yarışmaya dahilim.
Ben de dahilim.
Bunlar bir sıfır.
Ee,
Salak bir tane patatesimi attım görmedim.
Bir tanesi halama, bir tanesi sen bana. Ya dur dur pardon tam tam. Tam ben onu alayım sana.
Ya da kolay.
<laughs> Değiş tokuş yapayım. Ne var yani bunda?
Anne bay bay.
Evet alalım arkadaşlar. Üç oldu. Kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ise buradan söylemek istediğim şey.
Çok salak.
Köpek oğlu. Arka annemi.
Benim ikizim.
Arkadan annemi görebilirsiniz.
Benim ikizim.
Tamam.